Burak Büyü. Afrika Sardunyası seti kullandım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kışları vazgeçilmez. Sinüsleri temizliyor, boşaltıyor. Yanında ekinezya, ormus G M S, grip, boğaz ağrısı gibi rahatsızlarım ortadan kalktı. Ekinezya. Ekinezya, ekinezya. Evet, ekinezya Türkiye'de süs bitkisi olarak yetişir. Bundan iki yüz yıl önce Amerikalı bir doktor Maya diye Kızılderililerin beslenme, yaşama, sağlıkla ilgili şifa yöntemlerini araştırırken bakıyor ki yaşlı bir kadın bir bitkiyi böyle eziyor, bu ekinezya, onu ayağı yara olan birine sarıyor. Bakıyor ki takip ne yapıyorsun diyor, yaraları iyileştirecek ekinezya. Yaprağı, çiçeği, kökü, sapı, ezi, yaraları iyileştiriyor. Sonra ben de takip edebilirim, et diyor. Bakıyor birkaç gün ki yaralar iyileşmiş. Evet, ekinezya dünyada antiviral, antifungal özelliklere sahip. Bağışıklık sistemi güçlendiriyor. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçiriyor. Sadece Almanya'da bin çocuk doktoru kendi muayenehanelerinde bir yıl içerisinde yüz kırk bir bin dört yüz üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlar olan çocukları tedavi etmişler. yüz kırk bir bin dört yüz. Muazzam bir çalışma. Ekinezya purpurea yazarsanız PubMed'de çok. Ha. Bizim üretmiş olduğumuz ekinezya purpurea bakalım. Bir de başka firmalara bakalım. Ekinezya deyince sadece ekinezya yok. Bazıları hatta uyanıklık yapıyor. Ben eczane çayını alırım içerim. <laughs> Bunun içindeki etken madde yüzde iki değil. Genellikle bitkinin çayındaki, otundaki etken madde yüzde birdir, yüzde ikidir. Yüzde üç bile olmaz. Nadiren. Ekinezyanın birleşiminde, bu kapsülün birleşiminde ekinezya ekstraktı, Afrika sardunyası ekstraktı, akgünlük ekstraktı, sinirlot ekstraktı, adaçayı ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, lavanta ekstraktı, andız kökü ekstraktı, anason, rezene ekstraktı, on çeşit bitki ekstraktı var. Artı bor, çinko, magnezyum, metilsülfonil metan. Bizim üretmiş olduğumuz ürünün benzeri dünyada yok. Yazalım.
Ekinezya. Ekinezya kapsül. Aa, ekinezya, ekinezya. Çayını yapmışlar. Ekinezya, ekinezya. Aa. Evet, içinde bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Ekinezya purpurea, ekinezya angustifolia, ekinezya, ekinezya. Ha, başka bir firma. Bakalım ne var. Evet, ekinezya yapmış vatandaş. Başka bir firma ne yapmış bu ya? Ekstrak koymamış. Tövbe tövbe. Bir bin iki yüz miligram içinde etken madde var diyor. bin miligramlık kapsülde bin iki yüz miligram nasıl olsun? Diyor ki gün içinde tüketilecek miktar toplam diyor. Yani üç tane kapsülü bölerseniz dört yüz miligram sapı, yaprağı, çiçeği. Zaten yüzde iki etken madde var. Siz yaprağını, kökünü falan filan korsanız ne olur? Siz ekinezyanın kapsülünü yapmış sayılmazsınız. dört yüz miligramda sekiz miligram etken madde var demek. Yani vatandaşı dolandırmış olursunuz. Bitkinin tozundan yaparsanız ki Türkiye'de herkes bunu yapıyor. Bütün firmalar, on bin şirket var. Hiçbirisi gerçek anlamda bitki tozundan, hepsi bitki tozundan yapıyor. Gerçek anlamda bitki ekstraktından ürün üreten yok. Bu nedenle diğer firmaların ürünleri kalite bakımından çok çok düşük.